To Herobrine.
Herobrine. Herobrine.
To Herobrine. Herobrine. Herobrine.
on dört yıldır Minecraft dünyalarına musallat olmuş ve her Minecraft oyuncusunun emin olun bir kez duymuş olduğu birisi Herobrine. Peki ya ikinci bir Herobrine olsaydı? Prod Jaguar altı yüz doksan altı adlı bir Reddit kullanıcısı var. Bu Reddit kullanıcısı Ender Dragon'u nasıl yeneceğini göstermek için bir YouTube kanalı açıyor ve buna videolar yüklemeye başlıyor. Bu kanalımızın adı da Simon alt tire on iki. Kanalda sadece iki tane video var. Ve bu videolar emin olun öyle dışarıdan gözüktüğü gibi değiller. Gelin şöyle detaylıca bir incelemeye başlayalım. İlk videomuz Y beş yüz on iki adında bir video. Video iki bin on yedi yılında çekilmiş. Ama videonun yüklenme tarihi iki ay önce. Burada bir gariplik var zaten. Ama bunu geçelim. Şimdi biraz daha detaylara inelim. Videomuz Simon'ın madenden aşağı inmesiyle başlıyor. Aşağı inerken arkasını kontrol edip duruyor. Belli ki arkasında bir şey var. Ama tabii biz bundan emin değiliz. O sırada not defterine yazı yazmak için oyunu alt ekrana alıyor. Ekranda gözümüze bir şey çarpıyor. Simon'ın çok yakın bir arkadaşı var. X X Angelo X X üç yüz yirmi iki. Bu kişi aklınızda tutun çünkü bu kişi ileride çok önemli bir yer edinecek. Not defterini kendini tanıtarak başlıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Simon. Ender Dragon'u öldürmeye tekrardan hoş geldiniz gibi bir girişimizle hikaye başlıyor. Bu videodaki amacının elmas toplamak olduğunu, hiç olmazsa elmas bir zırh seti yapmak olduğunu ve eşyalarını bir daha Nether'da kaybetmek istemediğinden bahsediyor. Videoda şu an herhangi bir garip bir şey yoktu. Ama Simon blokları kırmaya başladığı zaman etrafta bazı hava boşluklarına denk geliyor. Bunlar Minecraft'ta oluşan standart bir yapı sistemi değil. Sanki orada bir şey varmış, sonradan silinmişe benziyor. Videonun ilerleyen kısımlarında Simon bize çok havalı bir yöntemle elmas bulacağını söylüyor. Bu havalı yöntem çok eskiden beri kullanılan şerit madenciliğinde etraflara kazma yöntemi. Video uzun bir süre bu şekilde devam ediyor. Simon etrafta blokları kırmaya devam ediyor. Ama koridorun sonuna geldiğinde bir delik fark ediyor. Şu an siz orada hiçbir şey görmüyorsunuz. Ama biraz kontrastlaştığımız zaman orada siyah bir yapı olduğunu görüyoruz. Minecraft'ta böyle bir yapı yok. Ana dünyada siyah bloklarla oluşan bir yapı da yok. End'de değiliz neticesinde. Simon bunu fark ediyor ve birden kaçmaya başlıyor. Arkasını kapatıyor, her yeri kapatıyor. Yukarı çıkarken yıldırım sesleriyle beraber kaçıyor. En tepeye ulaşmadan mağaranın içine lav döküyor. En tepeye ulaştığında da mağarayı kapatıyor. Hava bayağı kasvetli bir durumda. Ama beklenmedik bir şey oluyor. Etraftaki bütün ağaçlara birden yıldırım çakıyor. Ve Simon korkuyla eve kaçıyor. Kendini bir bloğa kapatıyor ve videomuz burada bitiyor. Şimdi bu videoyu incelememiz gerekiyor. Hava boşlukları, sütunlar, yıldırım çarpmaları. Bunlar oldukça belli anomaliler. Ama burada önemli olan bir şey var. Ağaçların yaprakları yok. Eskilerden beri bilenler biliyordur. Herobrine efsanesi Minecraft dünyanızı bozmaya odaklı bir efsane. Farklı farklı bozuk yapılar inşa eder, dünyanızı bozmaya çalışır, hiç görülmedik şeyler görmeye başlarsınız. Burada da bir bakıma bir Herobrine anomalisi meydana geliyor.
Ama henüz Herobrine ile ilgili elimizde bir kanıt yok. Belki de milyonda bir oluşabilecek bir ihtimal diyebiliriz ama bu konuyu geçelim. İkinci videoya geçiş yapıyoruz. İkinci video birinci videodan altı gün sonra çekilmiş. Belli ki Simon uzun bir süre oyuna girmemiş. Videonun başında artık yatağın altına daha fazla bakmak istemiyorum diye bir yazıyla karşılıyor bizi. Peki bu ne demek? Hiçbir bilgimiz yok. Simon evinden dışarı çıkıyor. Mağaraya yine bir göz atıyor. Belli ki eski anıları canlandı. altı gün önce yaşananlar. Ve tekrar mağaranın ağzını kapatıyor. Mağaraya inemeyeceğini, hiç olmazsa balıkçılık yaparak belki enchantlı kitaplar elde edebileceğinden bahsediyor. Ve balıkçılık yapmaya başlıyor. Video burada kesiliyor ve elinde enchantlı bir oltayla geri geliyor. Belli ki aradan biraz zaman geçmiş. Balıkçılık yapmaya devam ederken arkasından birden bir zombi piglin saldırıyor. Burada garip olan olay şu. O sırada arkadaki portal kırık. Ve bu portal videonun başından beri kırık. Bu piglin onca süre neredeydi? Bilmiyoruz. İnceleyeceğiz. Şimdi videoya devam edelim. Simon şaşkın bakışlarla etrafa bakmaya başlıyor. Çünkü portal kırık ve etrafta bir zombi piglin var. Hava kararmaya başlayınca da Simon evine geri dönüyor. Kendine birkaç demir blok yapıyor ve karanlıkta dışarı çıkıyor. Çünkü balıkçılık yapması gerek. Ama bu sefer oltaya attığı zaman farklı bir şey oluyor. Olta bir şeye takılıyor. Videonun başından beri hiç böyle bir görüntüyle karşılaşmadık. Belli ki olta görünmez bir şeye takılıyor. Simon o takılan şeye mi odaklanacağına yoksa etrafından gelen zombilere mi saldıracağına emin olamıyor. Ve oltasını geri çekmeden eve kaçıyor. Ama burada yine garip bir şey oluyor. Oltasının takıldığı şey aşağı doğru inmeye başlıyor. Simon kendine demir bir kılıç yapıyor ve cesaretini toplayıp dışarı çıkıyor. Ve karşılaştığı şey çok garip canlar. Az önce balık tutmuş olduğu göl yok olmuş, üstüne üstlük devasa bir çukur oluşmuş. Simon aşağı bakarken arkasından bir zombi saldırıyor ve Simon aşağı düşüyor. Videoyu izledik. Şimdi videonun detaylarına ve sizin fark etmediğiniz şeylerden bahsetmeye başlayacağım. Videonun başında Simon artık yatağımın altına bakmak istemiyor diye bir yazı yazmıştı. Bunun ne demek olduğuna emin değildik. Ama şöyle bir durum var. Simon'ın yatağının altı taş. Evin her yeri çimenden ama bir tek yatağının altı taş bloğu. Peki bu neden? Bunun için ilk videoya gitmemiz gerekiyor. İlk videonun sonunda fark etmediğiniz bir şey var. Yatağın altında iki adet parlayan göz. Belli ki Simon bunu fark etmiş ve yatağın altını direkt kapatmış. Elinde artık bulduğu ilk blokla. Buradan da bir bakıma bu dünyada Simon dışında birisinin daha olduğunu anlayabiliyoruz. Bu kişi Herobrine'e benziyor ama Herobrine değil, çünkü Herobrine ten rengiyle pek uyuşmuyor. Bu biraz daha koyu renkte bir şey. Ve videonun sonunda belki de fark etmediğiniz bir olay var. Simon aşağı düşerken bir tane tabela var. Bu tabelaya ne yaptıysam yapayım bir türlü okunabilir hale sokamadım. Yapay zekalar denedim, kontrast arttırmaları denedim, piksel artışı denedim ama sonuç sıfır. Ne yazık ki bu tabelada yazan şeyi okuyamıyoruz. Ama şöyle bir problem daha var. Simon on ikinin yüklediği videoların hiçbirinde sesli bir cümle kurulmuyor. Her şey yazıyla aktarılıyor.
İlk videoyu izleyen bir kişi bunu fark etmemiş olabilir ama ikinciyi izleyen kişi kesinlikle fark edecektir. İlk videoda altyazılar yok. Ama ikinci videoda altyazılar var. Ve videonun açıklama kısmına indiğimiz zaman, transkripti göstere bastığımız zaman Simon tam aşağı düşerken bazı harf ve rakamlarla oluşan bir şey görüyorsunuz. Peki bu ne? Canlar, bu bir YouTube linki. Peki bunu nereden anlıyoruz? YouTube'da çok haşır neşir olmayan insanlar anlayamayabilir. YouTube'da herhangi bir videoya, playlist'e veya benzeri bir şeye bastığınız zaman yukarıda bir kod belirir. Ama YouTube'da girdiğiniz şey bir oynatma listesi ise oynatma listesinin başı P ile başlar. Ve bu da bize bir oynatma listesinin linkini veriyor. Simon'ın kanalında sadece iki tane video var. Ama bu oynatma listesi sayesinde Simon'ın video sayısı ikiden on ikiye çıkıyor. Ve bize buradaki gizemi daha da anlamaya yardımcı oluyor. Şimdi bu liste dışında olan videoları incelemeye başlayalım. İlk videomuz doğum günü videosu. Videomuz altındaki Spruce Wood Plank'i kıran birisiyle başlıyor. Ve girdiği yerde bir şey tamamlıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu kaydı alan kişi Simon değil. Çünkü Simon'ın aldığı kayıtlarda yukarıda bir Bandicam logosu oluyor. Bunu ileride de göreceksiniz. Şimdi de fark edin. Bu ilk kısım Simon'ın kısmı değil. Bu başka birisi tarafından bir kayıt alınmış. Kamera sonunda Simon'a geçiyor. Ve Simon bir giriş yapıyor. Ejderhayı yok etmeye hoş geldiniz diye heyecanlı tatlı bir girişiyle başlıyor. Bu serinin amacının Ender Dragon'u yok etmek olduğunu söylüyor. Daha önce hiçbir şekilde Ender Dragon'u öldürmediğinden de bahsediyor. Yani bir bakıma Simon'ın maceralarına biz de ortak oluyoruz. Videonun ilerleyen kısımlarında YouTube'dan bir video bulduğunu ve bir glitch yapacağını söylüyor. Bu glitch dupe glitch. Eşya çoğaltma. Burada şunu da fark ediyoruz. Bu dupe glitch bir nokta on ikide kullanılan bir glitch. Çok eskilerden kalma. Yani Simon'ın Minecraft sürümünün bir nokta on iki olduğunu da bilebiliriz bu şekilde. Ve Simon demirleri çoğaltmaya çalışıyor. Ama ne yazık ki beceremiyor. Belli ki bir yerde bir hata yaptı. Bundan sonra kendisi madene iniyor ve başka malzemeler toplamaya çalışıyor. Video kesiliyor ve iki altın, bir elmas, biraz da demir blok bulmuş bir şekilde bize geri dönüyor. Burada YouTube'dan buldukları bir video ile bedava elmas elde edebileceklerini gösteriyor. Ama bakın bir sıkıntı var. Videonun başında ben diye konuşurken videonun sonunda biz diye konuşmaya başlıyor. Bu biraz kafa karıştırıcı bir kısım. Ve Simon bir yapı inşa etmeye başlıyor. Bu yapı videonun başındaki yapıyla oldukça benzer. YouTube'dan biraz bir araştırma yaptım. Bu yapı ne, ne olabilir diye. Hiçbir şekilde dupe glitch ya da elmas videoları içerisinde böyle bir yapı yok. Clickbait videolar bile yok. Bu da ne demek? Belli ki birisi Simon'ı kandırıyor. Peki bu yapı ne? Bu yapı çoğunuzun aşina olabileceği gibi bu yapıyı çok eskilerde Herobrine'i canlandırıyor dedikleri bir altar. Ama birebir aynısı değil. Yani bu Herobrine'i çağırmıyor. Yine bir şeyi çağırıyor ama bu çağrılan şey Herobrine değil. Ve bu video bu şekilde sona eriyor. Ve bu video size biraz tanıdık gelecek. Simon olayların başladığı yerdeki evini yapmaya başlıyor. Demek ki bu olaylar o felaketler olmadan önce çekilmiş ve kaydedilmiş. Videoda uzun bir süre evini inşa ediyor.
Aydınlatmalarını, yataklarını ve fırınlarını yerleştiriyor. Evi için son bir dokunuş kalıyor. Bu dokunuş tabii ki de glowstone. Nether'dan glowstone'unu alıyor, yatağının başucuna yerleştiriyor ve kamerayı üçüncü şahıs bakış açısına alıyor. Ama burada bir problem var. Daha demin koyduğu glowstone birden yok oluyor. Dikkatinizi çekerim. O glowstone'un kırılma sesi bile yok. O glowstone kırılmış olsaydı net bir şekilde duyardık. Simon chat'e soru işaretlerini yazıyor ve video burada bitiyor. Ama videonun sonunda çok önemli bir olay daha oluyor. Aşağıda Simon'ın yazdığının dışında birisi daha yazı yazıyor. Evet, bu kişi Angelo. Ve neredeyim ben yazıyor. Ama burada bir sorun daha var. Simon oyunu single player'da oynuyor. E S C'ye bastığı zaman sunucu açık ibaresini göremiyorsunuz. Sunucu normalde o anda kapalı. Yani tek başına oynuyor. Ama Angelo bir şekilde Simon'un oyuna katılmış oluyor. Ve kendisi nerede olduğunu da bilmiyor. Burada birkaç gariplik olmaya başlıyor zaten. Hikaye ufak ufak oturmaya da başlıyor. Aslında çok da oturuyor denmez. Daha da karışıklaşıyor. Ama bu karışıklığı biraz da olsun giderebilirim. İlk başta izlediğimiz videolar bu olaylardan sonra gerçekleşen videolar. Yani aslında videoların yerlerini değiştirirsek Simon önce oyuna başlıyor, evini yapıyor ve Angelo diye birisiyle tanışıyor. Daha doğrusu tanıştığını zannediyor çünkü aşağıda ben neredeyim diye bir yazı var. Bundan sonraki video biraz garip. Çünkü bu oyunda artık Angelo'yla arkadaş olmuş bir şekildeler. Ve amaçları her Minecraft oyuncusunda olacağı gibi elmas bulmak. Kendi aralarında bir yarışa giriyorlar. Hadi elmas bulalım, ilk önce ben bulacağım gibisinden arkadaş canlısı bir yarış. Simon elmasları buluyor ama envanteri dolu olduğu için alamıyor. Ve Angelo Simon'un eşyalarını çalıyor. Tabii Simon biraz bunu isyan etse de Angelo elmaslarını geri vermiyor. Biraz daha ilerlediğimiz zaman Simon bir mineshaft buluyor. Angelo'yu yanına çağırıyor ve beraber mineshaft'e giriyorlar. Tam ilerlerken Angelo Simon'ı mineshaft'teki bir çukura atıyor ve üzerini kapatıyor. Çıkmaya çalıştığı zaman da üzerini tekrar kapatıyor. Bir bakıma Simon'ı aşağıya hapsediyor. Simon bu süre mineshaft'te kalıyor. Ve video Angelo'nun mağara örümceğiyle öldürülmesiyle son buluyor. Şimdi bu seride yeni birisi katılmış oldu. Angelo. Evet, videonun başlarında görmüştük ama sadece fotoğraf olarak görmüştük. Oyunda olduğunu bilmiyorduk. Sadece arkadaş olarak görüyorduk. Arkadaş ama Angelo'nun davranışlarına bakarsanız Simon'a çok iyi davranmadığını görürsünüz. Simon malzemelerini çalıyor, Simon'ı mağaraya atıyor. Yani bir bakıma ona işkence ediyor. Ama bu videonun bizim için çok büyük bir önemi var. Çünkü Angelo uzunca bir süre sadece bu videoda gözüküyor. Bu videodan sonra Angelo bir daha videolarda gözükmüyor. Peki buradan ne anlayabiliyoruz? Angelo kötü birisi mi? Bilemeyiz. Angelo iyi birisi mi? Onu da bilemeyiz. Sadece Simon'ın Angelo diye bir arkadaşının olduğunu biliyoruz. Sıradaki video bizi gene geçmişe götürüyor. Hatırlarsınız Simon evini inşa etmişti, Glowstone'unu yerleştirmişti ve Glowstone kaybolmuştu. Videonun sonunda da Angelo diye birisi ben neredeyim diye bir yazı yazmıştı. Bu video tam bundan sonra başlıyor.
Simon chat kısmına single player dünyama oyuncular katılabilir mi diye bir soru soruyor. Ve artık Simon olayın farkında. Peki neden farkında? Bugüne kadar izlediğimiz videoları bir bakın. Simon her zaman chat'e yazı yazıyordu. Yani enter tuşuna basıp chatte o yazının gözükmesini sağlıyordu. Ama bu videoda Angelo'yu tanımıyor, kim olduğunu bilmiyor ve korkuyor. Bunun için chat'e yazı yazmıyor. Sadece yazıyor ve geri siliyor. Video biraz daha ilerleyince Simon cesaretini topluyor. Ve Angelo'ya buraya nasıl geldin diye bir soru soruyor. Ama Angelo'dan herhangi bir cevap alamıyor. Simon belli ki korkmuş olacak ki Angelo'dan cevap alamayınca evini ve Nether araştırmaya gidiyor. Etrafa bakınıyor ama Angelo'ya dair bir şey bulamıyor. Dünyaya geri döndüğünde ise evinde geri dönmüyor. Başka birisinin evinde başlıyor. Ve yatağın altında bir çukur fark ediyor. Üzerindeki yatağı kırıyor ve içeriye bir adet meşale atıyor. Belli ki oldukça derin bir çukur. Hatırlarsınız, aynı olay Simon'ın evinde de gerçekleşmişti. Simon'ın evinin altında gözleri parlayan bir adam vardı. Simon akıllanmış olacak ki korkudan bu evi yakmaya başlıyor. Ve Nether'a geri dönüyor. Amacı da evine geri dönebilmek. Bir şekilde evine ulaşıyor ama bir şey fark ediyor. Evinin kapısı açık. Simon Nether'a gitmeden önce evinin kapısı kapalıydı canlar. Belli ki eve birisi girmiş. Eline yayını alıyor ve evin içine yavaş yavaş girmeye çalışıyor. Kapının dibine yaklaşıyor ve Angelo bir yazı yazıyor. Burada birisi var. Simon ne olduğunu anlamaya çalışıyor ama Angelo'dan bir cevap gelmiyor. Videonun sonlarına doğru Angelo bir yazı yazıyor. Karanlık. O da yok. Ve video burada bitiyor. Şimdi buraya kadar videoyu bir toparlamamız gerekiyor çünkü çok karışık ilerledi. Bundan sonra düz bir şekilde ilerleyecek. Simon Ender Dragon'u kesmeye çalışıyor. Ve bunun için de bir YouTube serisi de başlıyor. Ama bunun için malzeme ihtiyacı var. Malzemeyi de kolay yoldan elde etmeye çalışıyor. Dupe kılıç yapıyor. Beceremiyor ve birisinin yardımıyla bir altar yapıyor. Bu yaptığı altar ileride başına bela açıyor. Çünkü yer altında pillarları görüyor. Yer üstünde oltası görünmez bir şeye takılıyor. Ve bu görünmez şey göleti yok ediyor. Bunlar olmadan hemen önce de Angelo diye birisiyle chatte tanışıyor. Umarım toparladığımızı düşünüyorum. Çünkü hikaye bundan sonra lineer ilerleyecek. Yani sayılır. <laughs> Evet, bu efsane çok garip canlar. Şimdi Simon Says diye bir video ile başlıyoruz. Videonun başı Simon öldüğü bir şekilde başlıyor. Hatırlarsınız en son yukarıdan aşağıya düşmüştü. Ki o an olduğunda şu şekilde anlayabiliriz. Elmas kazması, bir sürü yemeği, envanterinde bulunan bloklar var. Simon yeniden doğa basıyor ama eşyaları yok. Eşyalarını geçtim. Düşmesi gereken experience'lar bile düşmemiş. Aslında düştü ama belli ki birisi bunları almış. Bulunduğu yer bomboş bir alan ve karanlık. Tanıdık geldi diye düşünüyorum. Simon'un etrafta görebildiği tek şey yerlerde olan kırık taşlar. Ve Simon bu kırık taşları toplamaya başlıyor. Simon bu taşları toplarken kırık taşların arkasından bir silüet beliriyor canlar. Biraz daha parlaklığı arttırsam anlarsınız. Tam olarak belli olmasa da hareket ettiği çok rahat bir şekilde anlaşılıyor. Simon kontrol etmek için oraya gidiyor. Ama hiçbir şey bulamıyor. Ama biraz ötede tabelaya yazılmış bir yazı var. Simon diyor ki, base inşa et, Daha büyük bir base inşa et. Şimdi base'i ne olarak çevireceğimi tam emin olamadım. Bir üs olarak da anlam verilebilir, bir ev olarak da anlam verilebilir. Ama biz Türkiye'deki Minecraft oyuncuları genellikle ev olarak kullanırız. Base'imi inşa ettim, base yaptım gibi. Yani bir bakıma bunu bir ev olarak düşünebiliriz. Bir ev inşa et, daha büyük bir ev inşa et. Simon ilk başta buna bir anlam veremiyor ve tabelayı kırıyor. Ve ilerlemeye devam ediyor. Duvarın sonuna yaklaşıyor ve bu sefer duvar kenarına ilerlemeye başlıyor. Çünkü kaybolmamak istiyor. Uzunca bir süre ilerliyor ve bir tabela daha buluyor. Simon diyor ki, tabelayı kırmak mı? Buradan şunu anlayabiliyoruz. Birisi Simon'ı izliyor ve onun yaptıklarını haberdar. Simon bu tabelayı da kırıyor ama arkasını dönden bir tane daha yazı var. Simon diyor ki, her şeyi bozdun. Bu biraz tehditkar bir yazı. Ama Simon bu sefer bunu kırmıyor ve kaçmaya başlıyor. Kaçmaya başlarken karşısında aynı silüet bir kez daha gözüküyor. Simon duraksıyor, kontrol etmek için ilerliyor ve gene bir şey yok. Simon kaçmaya devam ediyor. Bir süre sonra kaçmanın faydalı olmayacağını anlayıp kendisini taştan bir duvara kapatıyor. Ama kapatırken ekranda bir anda bir şey beliriyor. Simon diyor ki, benim evim, benim yatak odam. Çok anlaşılabilir bir şey değil. Farkındayım. Devam edelim. Simon bu yazıdan sonra orada durmaktan vazgeçip uzunca bir süre daha kaçmaya devam ediyor. Videonun sonlarında Angelo'dan bir yazı daha var. Sanırım senin ismini gördüm. Ve video burada bitiyor. Şimdi bu videoda şöyle bir sıkıntı var. Simon Says. Simon Says normalde bizim Türkiye'de farklı isimlerle oynanan bir oyun. Ama olayı şu. Simon diyor ki şunu yap, bunu yap. Bunu yapmazsan kaybedersin. Yani bir bakıma yapman gerekenleri söyleyen bir oyun. Ama sıkıntı da şurada başlıyor. Ana karakterimizin ismi de Simon. Bu Simon'ın daha önce söyledikleri şeyler mi? Yoksa birisi Simon Says oyunu mu oynatmaya çalışıyor, onu anlamış değiliz. Ama farkında olduğumuz bir şey var. Birisi Simon'ı izliyor. Diğer video hemen bundan sonra başlıyor. Simon Mineshaft'e ulaşmış ve biraz da olsun rahatlamış bir durumda. Etraftan malzemeler toplamaya başlıyor. Kendine taş bir kazma yapıp yukarı doğru kazmaya çalışıyor. Simon yukarı doğru kazarken bir şey fark ediyor. Kazdığı yönün tam ters yönünde. Aşağı yönde bir adet taş koyulmuş. Ve Simon da artık arka tarafını kapata kapata ilerlemeye başlıyor. Çünkü farkında, birisi onun peşinden geliyor. Ve Simon sonunda mağaradan çıkıyor. Biraz ilerledikten sonra evine ulaşıyor. Ama evinde bir farklılık var. Evinin duvarları kat kat örülmüş. Daha önceki evi gibi bir kapıdan geçip evine giremiyor. Yaklaşık iki üç kapıyı açması gerekiyor. Hatta belki de daha fazla. Evine ulaşıyor ama evinde yatağı yok. Ve video burada bitiyor. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Oyunu kapatıp çıkmak bu kadar zor mu? Ya da yeni bir dünya açıp ilerlemesi zor mu? Burada videoyu biraz daha incelememiz gerekiyor. Sebebi videoda aslında. Simon'ın motivasyonu ne? Neden bu dünyadan çıkmıyor ve bu dünyada durup duruyor? İlk defa bu videoda olan bir şey var. Ekrana bir yazı geliyor. Bu dünyadan gitmek istiyorum. Ama ejderha. Ejderhayı öldürmem lazım.
Bir bakıma canlar, Simon bu dünyadan ayrılmak istemiyor. Çünkü sebebi ejderhayı öldürmek. Belli ki çok fazla ilerlediğini düşünüyor. Bir daha bu kadar ilerleyemeyeceğini düşünüyor. Ve ne kadar başına felaket gelirse gelsin ben bu ejderhayı bu dünyada keseceğim diyor. Simon'ın motivasyonu bu aslında canlar. Bundan sonraki videoda herhangi önemli bir şey olmuyor. Hatırlarsınız geçen videolarda Simon eşyalarını kaybetmişti. Bunun için tekrar madene gidiyor ve uzunca bir süre eşya topluyor. Bu video sadece bunun üstüne kurulu. Bunun için bu video ile ilgili konuşmayacağım. Çünkü anlatmaya değer bir şey yok. O yüzden direkt diğer videoya geçiyoruz. Diğer videoda garip bir durum var. Video Angelo dahil oluyor. Ve burada videonun başladığı kısımda ekran görüntüsü alıyor. Yani bir bakıma Angelo ile anlarını ölümsüzleştiriyor. Ve masaüstü arka planı yapıyor. Bunu zaten ilk videoda görmüştük. Ve burada da anlaşılıyor ki amaçları Stronghold'u bulmak. Ender Dragon'u kesmeye gidiyorlar. Uzunca bir süre Stronghold arıyorlar. Ve sonunda Stronghold'u buluyorlar. Aşağı iniyorlar ve Stronghold'u araştırmaya başlıyorlar. Ama bu videoda Angelo ile aralarında garip bir ilişki var. Angelo Simon'dan kaçıyor ya da Simon'u uzaklaştırmaya çalışıyor. Simon Angelo'ya yaklaştığı an Simon aralarına blok koyup Simon'ın gelmesini engelliyor. Bir süre sonra Simon Angelo'yu kaybediyor ve End portalını kendi bulmaya çalışıyor. Ve sonunda kendisi End portalını buluyor. Angelo tabelaya bir yazı yazıyor. Doğum günün kutlu olsun kukla. Ve bir adet elmas blok koyuyor. Simon bayağı sevinçli bir şekilde elmas bloğunu kırıyor. Ve video burada bitiyor. Şimdi canlar, bu videoda aslında hiçbir şey olmamış gibi gözükse de çok önemli bir detay öğreniyoruz. Farkındaysanız yol boyunca Ender Pearl'leri sadece Simon atıyor. Belli ki bütün Ender Pearl'ler Simon'da. Ama videonun sonunda sadece bir adet Ender Pearl'ü kalmış bir şekilde. Bu da End portalını açmaya yetecek kadar değil. Burada şunu düşünebiliriz. End portalını buldular ama portal açamadıkları için geri dönmek zorunda kaldılar. Bu da bir bakıma Simon Ender Dragon'u kesememesini açıklıyor. Videonun son kısmında bir şey dikkatinizi çekti mi? Video dalgalanmaya başlıyor. Görüntü bozuluyor. Bu görüntü bozulması canlar sadece bu videoda olmuyor. Y beş yüz on ikide iki kez, Birthday videosunda iki kez oluyor. Ve bu videoda da videonun sonunda oluyor. Peki bu kırılmalar ne zaman gerçekleşiyor? Bu kırılmalar hikayedeki önemli kısımlarda oluyor canlar. Y beş yüz on iki videosunda Pillar'ları gördüğü zaman bu ekran bozulması gerçekleşiyor. Birthday videosunda da antik yapıyı gördüğü zaman, yani videonun başında ve Simon'ın bedava elmas veren makine diye yapmaya çalıştığı o altarı yaparken görüyoruz. Yani bir bakıma hikayeyi çok kritik anlarında bu ekran bozulması gerçekleşiyor. Bunları anladığımıza göre diğer videoya geçebiliriz. Diğer videoda Simon tek başına ve belli ki Angelo'nun verdiği hediyeyi kabul edip kendine elmas ekipmanlar yapmış. Ve sanki daha önce hiç bulmamış gibi End portalını arıyor. Evet, unutmuş olabilir, normaldir diyoruz. O yüzden videoyu ilerletiyoruz. Simon Stronghold'u buluyor ve aşağıya kazmaya başlıyor. Ama burada bir sıkıntı var. Simon aynı başarımı iki kez alıyor. Normalde daha önceki videoda zaten siz End portalını buldunuz. Eye of Spy başarımını aldınız. Peki Bu videoda neden tekrar o başarım alınıyor? Bilmiyoruz. Ve sonunda Simon Ender Dragon'a ulaşıyor. Ender Dragon'da savaşmaya başlıyor. Ama Ender Dragon birden yok oluyor. Simon etrafa bakıyor ve video burada bitiyor. Evet, hikaye cidden kafa karıştırıcı bir hal almaya başladı. Aynı başarımı neden iki kez aldı? Zaten bunlar Stronghold'u bulmamış mıydı? Peki o Ender Dragon nasıl yok oldu? Bilmiyoruz. Olaylar çok daha karışık hale gelecek. Çünkü bir şey söyleyeceğim. Angelo ile beraber buldukları Stronghold'u hatırlıyor musunuz? Orada bir şey dikkatinizi çekmiş miydi? Özellikle o anda söylemedim çünkü dikkatinizi merak ediyorum. Stronghold'un köşesinde altarın yapıldığı yer var canlar. Birthday videosunun başında hatırlarsınız. Simon'ın ekran kaydı değil bu. Çünkü Simon'ın ekran kayıtlarında Bandicam logosu oluyor demiştim. O kayıtta birisi Stronghold'da altını kazıyor ve o altını kazdığı yerde bu altarı inşa etmişti. Bir bakıma Herobrine'in kardeşini. Günümüzdeki videolarda da Angelo doğum günü kutlamak için geldikleri Stronghold'da o odundan bulunuyor. Evet, Angelo benim şüphelerimi çok arttırmaya başladı. O zaman son videoya geçelim. Son videoda Ender Dragon yok olmuş bir şekilde başlıyor. Ama bu sefer sadece Ender Dragon yok olmuyor. Etraftaki bloklar da yok olmaya başlıyor. Ve bunlar birden hızlanıyor. Simon korkuyla Obsidian Pillar'ların tepesine çıkıyor. Ama bu Obsidian Pillar'lar da tek tek yok olmaya başlıyor. Artık sonun geldiğini düşünüyor ama bir anda Angelo oyuna katılıyor. Angelo hiçbir şey demiyor. Sadece Simon'a bakıyor. Ve o sırada son Pillar da yok oluyor. Simon bu olaydan sonra dünyadan çıkıyor ve dünyanın kayıt dosyasını siliyor. Ama videoda bir zaman atlaması yaşanıyor. Simon ve Angelo arasında bir diyaloğa denk geliyoruz. Angelo'nun dediği şey şu: bana yolladığın videoları gördüm. Sana inanmadığım için özür dilerim. Belli ki bu Simon'ın başına gelen kötü olayları gösterdiği şeyler. Angelo bunları anlatıyor ama Angelo buna inanmıyor. Angelo'nun inanması için de Simon videoları yolluyor. Simon'la Angelo uzun bir süre normal Minecraft oynuyorlar. Havai fişekler yapıyorlar. Peki bu havai fişekler neden? Yeni yıl kutlaması için. Havai fişeklerini yapıyorlar, evin çatısına çıkıyorlar ve havai fişekleri patlatıyorlar. Burada Simon çok kritik bir şey söylüyor. Bana verdiğin lamba kapandı. Angelo Simon'ın dediğinden hiçbir şey anlamıyor. Peki bu dediği şey ne? Yatağımın yanındaki. Angelo ne lambası diyor ve video burada bitiyor. Bu bahsettiğimiz lamba yok olan lamba canlar. Ama burada bir sıkıntı var. O lambayı Angelo vermemişti. Simon Nether'dan toplamıştı. Sadece problem bu da değil. Ana sayfada, yani Simon'ın gerçek arkadaşı olan Angelo'nun tam ismi X X Angelo X X üç iki iki. Ama Simon'ın videolarındaki Angelo'nun ismi X X Angelo X X iki üç üç. Ve burada bir sıkıntı var. Birisi Angelo'nun yerini almış ve Simon'ı uzunca bir süre işletmiş. Peki bu ne demek oluyor? O altarı inşa eden de, o altarı Simon'a inşa ettiren de Angelo. Ama problem şurada patlak veriyor. Gerçek Angelo nerede? Çünkü bu Angelo gerçek olan değil. Aklıma bir şey geliyor. O da dünyaya çağırdıkları o varlık. Artık neyse.